Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki tabloyu yan yana getirmek için arkadaşlar Excel'in yeni fonksiyonlarından yatay yığ stack fonksiyonunu kullanımını göstermek istiyorum. Bunları yapabilmek için Excel'in iki bin yirmi bir ve üzeri sürümlerine sahip olmanız gerektiğini arkadaşlar e, düşünüyorum. Bakınız, siliyorum yaptığım çalışmayı. Geldim yatay yığ gidiyorum arkadaşlar. E, sırayla bakın bunu alsın ve bunu alsın gibi seçiyorum. Aslında hepsi bu. Ondan sonra e, ama bakın dikkat ederseniz sıralı gelmedi yılları. Çünkü farklı farklı tabloları. O zaman bir de sıralama ekliyorum arkadaşlar. Sort buna sırala. Neye göre sıralayacak? E, devam edelim. E, bizim orada sıralama dizimiz birinci yıla göre e, artan sırada ve sütuna göre sıralamayı seçerek arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki tabloyu istediğim sütuna göre sıralı bir şekilde yan yana e, getirmiş oldum.